Çocuğun içindeki o suyun alacağı hale artık siz düşünün.
Peki biraz daha böyle e, halkın anlayabileceği e, bir konu üzerinde e, açalım, açmak istiyorum.
Hı hı.
E, ailede anne baba çocuk, çocuk ilişkisine e, biraz konuşalım.
Hı hı.
Nasıl olmalı? Az önce Sedef Hanım'a sormuştum. Yani arkadaş mı olacağız? Anne mi olacağız? <laughs> Ne bileyim, baba mı olacağız? E, baba hem baba hem arkadaş mı olacağız? Nasıl bu mesafeyi nasıl koruyacağız?
Hı. Şimdi şöyle bir şey, e, doktorlar tabii ki bir reçete yazarlar değil mi? E, mesela aynı hastalık, mesela ikimiz de aynı hastalığa yakalanmışız. Bize reçete yazarlar, aynı aynı hapı yazarlar değil mi? Aynı hapı, aynı şeyi yazarlar. Şimdi aynı hapı yazarlar ama e, şöyle bir farklılık ortaya çıkıyor. E, o hap ikimiz de aynı etkiye sahip olmuyor. Kimimizi yan etki yapıyor, kimimizi bir hafta iyileştiriyor, kimimizi iyileştirmiyor. Diyorsun ki bu hap işe yaramadı diyorsun. Şimdi hani burada baktığımız zaman e, o ailenin durumundan, benim burada mesela şu reçeteyi vereyim ben sana, hadi düzel gibi hani e, bir şeyi yoktur bu işin aslına baktığınız zaman. Çocuğun durumuna, bireysel çocuğa göre bu ne yapar? Sürekli değişir. Sürekli değişir. Hani siz diyorsunuz ya arkadaş mı olması lazım, şey olması lazım, bu olması lazım. Yerine göre. Şimdi evde bir otorite olduğunu hissetmeyen veya otorite olmadığını hissettiğiniz zaman orada tabii ki e, bir sıkıntı çıkar. Yeri geldiğinde otorite, yeri geldiğinde arkadaş, yeri geldiğinde dost, hani yeri geldiğinde anne baba. Anne baba da olacaksın.
Evet.
E, çocuğun hayatına baktığın zaman e, dünya kadar arkadaşı olacak. Ama bir tane annesi babası olacak.
Şimdi bakın, on sekiz yaşında bir gencimiz ne diyor?
Güzel, çok iyi.
Hı hı.
Babam konuşurken bizim konuşma hakkımız yoktur. Herkes yere bakmak zorundadır. Ağabeyim sırf evden kaçıp kurtulmak için istemediği bir şehirde ve bölümde e, okuyor. Ağzıyla kuş tutsa babam beğenmez. Zamanında ağabeyim çok dayak yemiş, sonra sıra bana geldi. Çünkü büyüyünce babam onu dövmedi, bütün sinirini benden çıkardı. Ağabeyim giderek as- asileşti, benimse tek yolum işbirlikçi davranmam gerektiğiydi. Böylece babamın her dediğine evet demek zorunda kalıyordum. Çok güzel bir mesaj bu.
Kesinlikle. Burada şu aklıma geldi. Su, su, hani denize atladığımızda sert çarparız ya. Sert çarptığımızda ne olur? Ee, acır değil mi?
Evet.
Acır. Ama biliyorsunuz ki su normalde saf, basit.
Yani, evet.
Hani şöyle yaptığın zaman her türlü şekil alır yani. Peki e, çocuk da böyle aslında. Bir su gibidir çocuk. Sen eğer çocuğa suya gibi çarptığın gibi şöyle çarparsan böyle sana vereceği tepki ne olur biliyor musun? Çat diye seni inanılmaz seni zorlar. Ve inanılmaz şekilde de e, sen sana karşı tepki geliştirir. Ya da diğer arkadaş gibi uyanıklar hani, <laughs> hani işbirliği yapıp da hani onu e, şey yapan kişiler de oluyor. Hani bu yüzden hani sen çocuğun biraz daha yumuşak olup da hani birazcık daha sen onu anlayacak tarzda gidersen çocuğa yaptıramayacağın şey yoktur.
Evet.
Ama sadece onu anlamak.
Güven aşılamak önemli. Ee, küçükten, e, küçüklükten büyüklüğüne kadar yaşayacağı bir güven.
Hı hı.
Yani korkmadan, yalan nedir bilmeyecek zaten çocuk. Yalanı söylemiyor. Aileyle her şeyini paylaşabilecek. Aile şöyle yaklaşmalı bence. Okulda bugün neler oldu, neler yaptı, konuşabiliyor mu aile çocukla? Çocuk e, okuldan geldi. Benim danışanım vardı bir tane. E, kendisinden de izin aldım. Şöyle söyledi. Ben eve geliyorum. Ben duygularımı belli etmiyorum. Çünkü benim evde sadece ders çalış diyorlar bana. Ee, nasıl geçti diyen yok.
Evet. Evet.
Burada çok önemli bir şey var. Çocuk on bir yaşında ve du-, artık o sayede duygularını belli edemiyor. Ve sonra ne oluyor? on altı, on yedi, yirmi, otuz, kırk yaşına geldiği zaman artık yok.
Evet.
Ee, önemli olan ailenin güven vermesi, önemli olan çocuğuyla ilgilenmesi ama, e, olumlu cümlelerle.
Hı hı.
Olumsuz cümleleri kesinlikle tavsiye etmiyoruz.
Evet. Peki hemen yine e, şurada bir e, söz e, gözüme çarptı. Çocuğum e, pek çocuğun pek e, söz hakkı yoktur. Sus bakalım sen bilirsin, geç odana sesini çıkarma gibi sözlerle çocukların kendini ifade etmelerinin önüne geçilmiş. Yani, e, yani çocuk kendini savunacak ama savunma hakkı vermiyorsun çocuğa. Bu doğru mu?
Hı hı.
Yani o zaman çocuğu nasıl kazanacaksınız veya çocuğa nasıl özgüven aşılayacaksınız?
Topluma kazandıramazsınız böyle bir çocuğu.
Değil mi?
<laughs>
Ben de diyorum ki bu gözlük niye baştan beri burada duruyor diye. E, benim gözlüğüm. Merak etmiştim niye durduğunu da. Şimdi niye olduğunu anladım yani niye burada olduğunu. <laughs> Tesadüf değilmiş burada durmasının sebebi. E, şimdi bu gözlük e, baktığımız zaman çocukların bir hayata bakış açısı vardır değil mi?
Evet.
Ailenin de bakış açısı vardır. Şimdi aile çocuğun açısından bakmıyor ki çocuk da o açıdan bakamıyor. Şimdi bakış açılarına baktığımız zaman e, bir olaya aileninle çocuğun bakış açısı farklı.
Tabii ki.
Değil mi? Farklı. Bu neye benziyor biliyor musunuz? Ee, bu arada gözlük kullanan var mı içimizde?
Yok. <laughs> Hayır.
Gözlük kullanan?
Yani ben kullanıyorum ama e, uzak gözlü olduğu için de evet.
Uzak gözlüğü. Bu da uzak gözlüğü. Bakayım, bakayım. Bu da uzak, evet uzak gözlüğü bu da. Ee, fazla bir derecesi yok mesela. Şimdi hmm, sizden bir şey isteyeceğim. Şu an etrafa bakıyorsunuz, değil mi? Sizden bu gözlüğü bir takmanızı isteyeceğim. Bu aslında çocuğun gözüyle hayata bakmak olacak. Şu an bakış açısı sizin bakış açınız değil mi?
Hı hı.
Şimdi sizden de buna bu çocuğun bakış açısı ve ben sizin çocuğun bakış açısını alıyorum.
Evet.
Diyorum ki size çocuğun bakış açısıyla hayata bakın bakalım. Mesela baktığımız zaman
Evet.
nasıl görüyorsunuz mesela?
Yani mesela karşıdaki ekranı çok bozuk görüyorum. <laughs> Bulanık görüyorum.
<laughs> Değil mi? Değil mi? Hani baktığımız zaman farklı bir şey.
Evet.
Peki, değil mi?
Benim gözüme uymuyor.
Sedef Hanım siz nasıl görüyorsunuz mesela? Siz bakın mesela.
Ben nasıl bakıyorum? Çok farklı.
<laughs> Dalgalı.
<laughs> Dalgalı.
<laughs> Dalgalı.
Ha. Mesela ben taktığımda mesela bunu, e, benim tabii gözlük olduğu için bana uyuyor. E, ben net görüyorum. Net görüyorum mesela. Şimdi ben burada çocuğun bakış açısından baktığımız zaman hepimiz farklı görüyoruz, gördün mü? Hani gözlük değişti mi?
Değişmiyor.
Değişmedi değil mi? Hani olay değişmiyor aslında.
Evet.
Ne değişen ne şey? Gören göz ve arkasındaki deneyimler.
Hı hı.
Ailenin yorumu. Biz aslında şu gözlükteki gibi çocuğun bakış açısına eğer bu gözlük gibi bakabilirsek, çocuğun bakış gözünü açacaksın. Evet oğlum sen nasıl bakıyorsun bu olaya? Anlatacak sana böyle böyle. Ve ben de bakacağım ki ha, çocuk bak bu açıdan bakıyor, bak ben onu düşünmemiştim. Sonra diyorsun ki oğlum bak senin bakış açın güzel. Bir de benim bakış açıma bakıyorum. Bak benim bakış açım da şu. Ne yapıyorsun aslında? Bak oğlum bu senin gözlüğün, bu benim gözlüğüm. Al ver, al ver. Diyor ki ya anne seninki bulanık ya. Bana göre öyle.
<laughs> Evet.
Ee, bakıyor anne, of seninki de dalgalı ya. Bakıyor ben, of anne seninki çok net vallahi. Sen tamam ben şey yaptım.
Evet.
Hani baktığın zaman doğru gözlüğü buldum.
Doğru gözlüğü buldum.
Ha, yani burada ne aslında bu sembolik de konuştuk bunu ama e, bakış açısının birbirimize bak aynı olmasına rağmen gözlüğün hepimizde ne yaptı? Farklı şeyler gösterdi. Hepimize farklı etkiye sahip oldu. Bu demek oluyor ki e, çocuğun bakış açısıyla baktığımızda her bireyin bakış açısı bireye özgüdür.
Evet.
Bireye özgüdür. Bugün e, baktığın zaman bir çocuğa sevgi gösterirsin. Çocuk bunu güçsüzlük diyor, algılıyor ve tepki gösteriyor. Tabii ki burada çocuğun bireysel farklılığı var, bakış açısı var. Bunu öğrenmek lazım öncelikle.
Benim kişisel rehberim gözüküyor.
Peki çocuklar sürekli denetim altında tutulur.
Benim kişisel rehberim yok. Onlara göre.
Eve en küçük yanlışlar ve yaramazlıklar hoşgörüyle, hoşgörüyle karşılanmaz. Bu yüzden çocuğun istekleri engellenir ve bastırılır. Karşı geldiğinde de çekinmeden cezalandırılır.
Hı hı.
Doğru hareket mi?
Şimdi e, cezalandırma tam otoritenin olmadığını göstermeyeceksin. Otorite olacak. Yani bu şey yani. Şimdi çocuk doğru yanlışı bilmiyor. Çocuğa önce sen söylersin. Hani doğru mu yanlış mı ne olduğunu falan söylersin çocuğa. Doğru yanlışı şey yaptıktan sonra, gösterdikten sonra çocuğa, doğru yanlışı gösterdikten sonra çocuğa ne yaparsın? Bununla ilgili mesela aile şunu dedi. Bak oğlum şunu yapmadın. Mesela şunu yapmadın, ben sana şunu almayacağım der. Bisiklet almayacağım. Ama anne baba bir yüreği işte yufka bilirsiniz. Çocuk onu yapmaz.
Kaçırdı böyle bir Sabahtan geldi tamam mı?
Çocuk ağlar. Demiş ya ağlayarak her şey halledecek. Ne yapar aile?
Benim
Ya tamam oğlum sen ağlama. Bak ben sana bisiklet alacağım ya. Tamam bak bir dakika yapacaksın ama söz mü?
Benim bu
Çocuk diyecek söz söz söz. Ha, söz evet söz.
böyle kaldım.
Çocuk onu aldı ya bisikleti. Bir daha yapar mı zannediyorsun?
Benim değiştirdi.
Ha? Bisikleti almadan önce yapmamıştı. Bu yüzden burada da bak, bu olayda otorite gerekiyor.
Hemen hemen e, bir konu daha, o da çok önemli.
Hı hı.
E, çocukları belki zaman zaman e, cezalandırmak e, doğru olabilir.
Hı hı.
Ama o ceza yöntemi e, nasıl olacak? O çok önemli. Yani nasıl yö- cezalandırmamız lazım?
Hı hı.
Ceza derken çocuğu tutup da bir odaya kapatacak.
Allah korusun.
Veya efendim sen bugün sabahtan akşama kadar e, oturup ders çalışacaksın, oyun oynamayacaksın, televizyon izlemeyeceksin, bilgisayarda oynamayacaksın mı?
Öyle bir şey yok.
Ne yapmamız gerekir? Nasıl ceza olması lazım?
Ceza demeyelim aslında ona, biz sorumluluk yüklemek diyelim. Çocuğa e, sorumluluk vermek. E, bir şey.